Ne bakıyorsunuz ulan? Kimsiniz ulan siz? Kim getirdi beni buraya?
Ben getirdim.
Bırak ulan beni. Ne bakıyorsunuz ulan siz de? Ayı mı oynuyor ulan burada?
Vay vay vay. Büyük mafya babası Takoz İrfan. Karın kovdu, sevgilin sattı, adamların kaçtı. Sokak ortasında donlasın. Ne yapacağız şimdi?
Böyle mi öc alacaksın ulan benden? Böyle mi öc alacaksın? Lan! Lan!
Gel.
Adamlarım var. Silahlarım var.
Biz kuyu dipliyiz İrfan. Senin gibi savunmasıza saldırmayız. Erkeksin ya sen çok. Gel.
Erkek misin lan hala? Gel! Çocuğa saldırmaya benzemiyor değil mi? Acize saldırmaya benzemiyor.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Vay, vay utanmayı da biliyor.
Bırak ulan beni.
Yardım iste lan. Yalvar bana. Yalvaracaksın Takoz.
O hücrede senin bana yalvardığın gibi mi?
Bilal abi. Yapma. Öldürme.
Bırakın ulan! Çekilin!
Bırak, bırak, bırak. Bırak. Bırak.
Yardım edin ulan! Yardım edin ulan!
Burası kuyu dibi Takoz. Buradan çıkış yok.
Silah verin ulan bana! Silah verin! Polis çağırın ulan!
Takoz! Takoz! Takoz!
Ver şu telefonu ver.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Geçin içeriye. Geç. Geç. Bana giyecek bir şeyler getir çabuk. Çabuk. Kimi arayayım lan kimi? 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 Ha. Ha. Hadi birader hadi dalgana bak.
Utanma İrfan. Kaç. Erkekliğin yarısı kaçmak değil mi?
İnme inme inme. Bas. Bas. Bas ulan müdür bas. Bas.
Ne oluyor İrfan ha? Şimdi peşimizdeler mi? Ha?
Bas müdür bas. Gidelim şu mahalleden. Allah belanızı versin ulan. Allah belanızı versin ulan. Rezil ettiniz beni ulan.
Bilal mi? Yoksa Şerif mi? Benim için bir şey dediler mi? Ha? Şimdi seni aldım diye onlar da benim...
Ulan şu halime bak müdür.
Çok fena olmuş ya. Hay Allah'ım. E ne olacak şimdi, nereye gideceğiz?
Bilmiyorum müdür. Peşimizdeler müdür, eve gidemem. Orada karım var. Oğlum var müdür, gidemeyiz. Peşimizdeler, her yere giriyorlar. Restorana da gidemeyiz. Ofise de giremeyiz. Her yere giriyorlar müdür, her yere giriyorlar.
İrfan ne yapacağız dedim.
Müdür, müdür sana gidelim.
Yok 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 olmaz yok.
Sana gidelim bak, her yere giriyorlar, peşimizdeler.
Ha, tamam. Tamam bir dakika, bir dakika. Ben biliyorum giremeyecekleri bir yer. Biliyorum.
Eyvallah müdür. Eyvallah. İnsan evladısın sen.